Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere hamur yoğurdum. Tarifini vereyim. Yaklaşık 1 kilo un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çorba kaşığı maya, 1 tatlı kaşığı da şeker ilave ettim. Hamurumu yoğurdum güzelce. Mayası geldi. Şu anda poza aşamasına geçeceğim. Sizlere gösteriyorum. İnce ekmek yapacağım. Lavaş ekmeği. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kızlarımı küçük almam lazım çünkü tavam oldukça küçük. Biraz soğuk olmuş ama.
Bu şekilde bunları İlk ekmeğimiz bu şekilde oldu. Bunu kaldırmam için örtü hazırlıyorum. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde açıyorum elimde. Büyütüyorum hamurumu. Biz buna kola serpme ekmeği diyoruz. Mutfağımız, ocağımız çok ters yerde. Evet. Tavam kızdı. İstediğim gibi olmaya başladı. Tekrar bir tane daha açıp göstereyim size. Çok yumuşak ve lezzetli bir kol ekmeği oluyor yani ince ekmek. Lavaş diyorlar ama biz buna kol ekmeği diyoruz. İnce ekmek.
Biz bunu eskiden, yani benim çocukluğumda Ramazan aylarında böyle ince ince yapılıp sacda pişirilip özellikle odun ateşinde tereyağıyla yağlayıp yanında kompostu o şekilde Ramazanlarda yiyorduk ve çok çok güzel oluyordu. Bunu da çevirelim. Bakın arkadaşlar, çok güzel oluyor. Yumuşacık. Çok böyle sacda fazla bekletmiyoruz ki kurumasın ve yumuşacık olsun. Hemen alacağım. Biraz acemi bir çekim oldu ama. Evet arkadaşlar. Güzel oldu. Bu şekilde. Üzerini hemen kapatıyoruz kurumasın. Evet, ben biraz hızlı hızlı hareket ediyorum. Ay, azizliğime uğradık. Aceleciyim. Fazla unlu yapmak istemiyorum çünkü unu fazla olduğunda lezzetli olmuyor hamur. Bu şekilde yapıp bütün unları da döküyorum.
Bu biraz küçüktü pazım. O yüzden daha küçük oldu. Evet. Sonuncusu da bitti. Bu şekilde ununu döküyorum. Biz buna kendi memleketimizde kol ekmeği veyahut da oklavaç ekmeği diyoruz. Önce ekmeğimi de pişiriyorum. İnanın yarım saatimi aldı. Piştikten sonra size göstereceğim. Buna yumurta sarıp yemesi kahvaltıda çok güzel oluyor. Tavuğu evde döner gibi yapıp sarıp yemesi güzel oluyor. Her türlü kahvaltılarda değerlendirebiliriz. Yapıp buzluğa atıp çıkartıp çıkartıp yenilebiliyor. Yumuşacık. Evet. Gördüğünüz gibi bunu azıcık daha pişireceğim. Evet. Son hali. Ocağımı kapatıyorum. Şu anda size oklavaç ekmeklerimi gösteriyorum. Biz öyle diyoruz. Herkes farklı bir şeyler söylüyor. Bakın o kadar yumuşak oldu ki. Unsuz, yumuşak. Tek tek göstereyim. Şu anda sıcacık buharı çıkıyor. Çok çabuk oldu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonraki videomda bu ekmekleri nasıl değerlendirdiğimi size göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bugünler gelip geçici. İnşallah tevekkül edeceğiz, dua edeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.